Karışık kafam sayısı gibi pi. 7 günde trilyon talebi. Kırıyorum kalpleri yok çenemi. Bir şekilde koruyorum mentalimi. Yapıyorum ve çekenin önderliğimi. Koyuyorum nadir enderliğimi. Birçok kulun orijinalliğimi. Felfeci. Numaralı attım bakışı felfeci. Blackberry. Kovala peştin olmuyor flatleri. Sen kahvesin. Satamayan dostluğuna hep tek giysin. Düşüşlerdesin. Söküğün büyük bir sokak arasında terzisin. Cadde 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 cadde. Kovalayıp buluyordum gerekli madde. Oturuyorum şimdi 40. katta. Uyumam geceleri erken saatte. Hasıl yapıyorum bakmadan saate. Milyon liralar veriyorum sahne. Sahne, sahne, sen. Hesap et. Kelebeğim bağlı panten ödül almam. Bir makas alırım bırakırım hayran. Yürürüm ölüme hiç geri adım atmam. Oluruma bırakırım yarına bırakmam. One, number one. Rakibim zaman harmam kalmam kalırım one. Tüketirim telefonu sarılırım bir paket söylerim her zaman aldığımdan. Felfeci. Numaralı attım bakışı felfeci. Blackberry. Kovala peşin olmuyor sertleri. Sen kahvesin. Satabilen dostunu etek giysin. Düşüşlerdesin. Söküğün büyük bir sokak arasında terzisin. Karışık kafam sayısı gibi pi. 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 Kırıyorum kalpleri yok çenemi. Kırıyorum kalpleri yok çenemi. Kırıyorum kalpleri yok çenemi. Kırıyorum kalpleri yok çenemi. Felfeci.